Herkese merhaba, ben Melisa. Bugün sizinle kitaplığın önündeyiz ama kitaplar hakkında konuşmayacağız. Ajandalarla ilgili konuşacağız. Eğer beni biraz olsun tanıyorsanız ajanda kullanmayı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. İlk ajandamı 2018'de aldım, ilk yıllık ajandamı ve 2018'den beri düzenli olarak her yıl ajanda alıyorum ve ajanda kullanıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Ajandalarım şöyle. Bütün ajandalarımdan, markalarından, beğendiğim, beğenmediğim yönlerinden böyle kısa kısa bahsetmeye çalışacağım. Çok fazla marka geçecek, marka ismi geçecek ama herhangi bir reklam yok. Önden söylemiş olayım onu, sonradan sıkıntı yaşamayalım. Şimdi ben ilk ajanda kullanmaya, daha doğrusu ilk böyle ajandavari bir defter kullanmaya üniversitemin bana verdiği, bize verdiği, öğrencilerine verdiği ajandayla başladım. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin şöyle bir ajandası. Bu boş sayfası varsa var son sayfasında. Şöyle göstereyim. Şöyle çizgili boş bir defter aslında. Ben bunu 2017'nin başlarında kullanmaya başlamıştım. Normal bir şekilde işte okuyacağım kitapları yazıyordum. O süre, o zaman hayatımda oluşturmaya çalıştığım düzeni nasıl sağlayacaksam üstüne şöyle boş sayfadan göstereyim. Çok fazla dolu. O yüzden dolu sayfalarını göstermek istemiyorum. Ajanda kişisel bir şey olduğu için benim için en azından öyle. Şöyle şurada tarihleri var boş sayfaların. Oraya tarih atıp aynı yıllık ajanda gibi kullanıyordum bu defteri de. Sonra tabii sonlarda böyle derslerle ilgili bazı notları vesaire almışım. Şöyle bir şeyler yazmışım. Ders notları bunlar aynen. Şöyle ders notları yazdığım sayfalar var en sonlarında. Unutmayayım diye ders planları vesaire yapmışım. O zamanlarda çok sunum yapıyorduk çünkü. Ki bu arada 2017'nin başında ben üniversite 1. sınıftayım. Evet, 2017'nin başında üniversite 1. sınıftayım. Yani üniversite 1. sınıftayken başlamışım aslında. 2017'de bunu kullandım ve bitirdim bu defteri. Sonra 2018'de bir ajanda alayım kendime, nasıl da kullanıyorum her gün diye düşünüp 2018 yılında kullandığım ajanda Fabux markasının, şöyle şurada yazıyor. Fabux markasının bu yıllık ajandası. Haftalık bir ajanda kendisi. Şimdi hiç boş yeri olmadığı için çok göstermek istemiyorum ekrana ama girişte böyle bir her haftalık ajandada olduğu gibi aslında girişte böyle bir yıllık takvimi var. Ondan sonra resmi tatillerin yazdığı bir yer var. Çok renkli bir ajanda bu arada. Dışı da öyle, içi de öyle gerçekten. Sonra aylık olarak aylık tablosu var. Ondan sonra da haftalık olarak devam ediyor. Boş sayfası hiç olmadığı için gösterebileceğim bir sayfayı bulamıyorum açıkçası. Sadece her ayın başında şöyle Şöyle bir tasarımda böyle yazılar var. Onu gösterebilirim. Ondan sonra devam ediyor. Yapılacaklar listesi var bir de her ayın başında. Sonra aylık tablo ve haftalık tablo şeklinde devam ediyor. Sonunda da böyle bir iki not kısmı var. Bir iki boş sayfa var, o kadar. 2018'de kullandığım bu ajandayı ilk ajanda deneyimimdi bu benim ve yanlış bir tercih yapmışım. Ben bu kadar renkli bir kişilik değilim. Yani renkli bir kişilik, bu kadar renkli bir şeyi kullanacak bir insan değilim. Kendim süslemeyi daha çok sevdiğimi sonradan fark ettim. Oraya geleceğiz ama bu çok renkli bir ajanda olduğu için dediğim gibi tasarımları içerisi çok renkli. Eğer internetten bulabilirsem görsel bırakmaya çalışırım. Çünkü boş olmadığı için, çok dolu olduğu için içinden göstermek istemiyorum. Özelime girdiği için dediğim gibi. Ama çok renkli bir ajanda olduğu için 2018'de bunu kullandım. 2019'da daha sade, hatta bayağı sade bir ajandaya geçtim. Dışından da şöyle görebilirsiniz. Bu da yine aynı şekilde yıllık planlayıcı ve yine haftalık bir ajanda. Bir dakika. Bu daha dini bir ajandaydı. Şöyle en başında şunları gösterebilirim. En başında şöyle bir ayet ve dini günlerin yazdığı tablolar var. Geçen yıl olanlar ve bu yıl olanlarla ilgili böyle kısa bir şey var. Kur'an-ı Kerim hatmi takvimi falan var. Zinciri kırma. Aslında kitap okuma şeyinden gösterebilirim. Şöyle zinciri kırma şeyi var. Barış Özcan'ın vardı. Ben zaten kendim kullanıyordum üniversitedeyken de çıktı alıp o zinciri kırma şeyini. Bu ajandanın başında olduğu için bu ajandada da bu arada bu ajandanın markasını söylemedim. Müslim Walk. Ajandanın markası da Müslim Walk. Dediğim gibi reklam falan değil hiçbiri. Farklı farklı ajandalar birazdan da göreceğiz. Sonra şöyle kişisel kumbaram diye bir şey vardı. Bu ajandanın aslında şimdi epeydir sayıyorum, bir şeyler var en başında. Daha bu arada gelemedik. Aylık kısmına daha kullanmaya gelemedik. Başında çok fazla şey vardı. Bu ajandada asıl beni yoran da oydu. Bir önceki ajanda çok sadeydi. Yani şöyle tasarım olarak değil. İçerik olarak sadeydi. Tasarım olarak çok renkliydi. Ama bu ajandada da içerik olarak çok fazla şey var. Tasarım olarak sade ama içerik olarak çok fazla şey var. İşte 40 sabah erken kalk falan filan, o kadar çok şey var ki ve kullanmadım birçoğunu. Az önce gösterdim zaten. Yine bu ajandada da ilk başta aylık bir kısım var. Sonra aylık hedefler, okunacaklar, izlenecekler, işte aylık uyku düzeni gibi şöyle hem bu tarafında, bu arka tarafında bütçe şeyi var. Onu göstermek istemiyorum şu an. Bu arada 2019'un da hiç bakmamışım. Birazdan bakarım. Şöyle uyku düzeni falan bu aylık her ayın başında vardı bu. Yani çok içerik olarak çok dolu dolu gerçekten. Dolu dolu bir ajandaydı. Böyle Bakayım bunu gösterebilir miyim? Gösterebilirim. Aylık ezberler kısmı var ama ben buraya izlediklerimi yazmışım. Aylık dua listesi falan. Dediğim gibi daha dini bir ajanda olduğu için Muslim Walk bu. Muslim Walk'un bu ajandası. O yüzden dini olarak daha fazla şey var. İşte Kur'an hatmi gibi, ibadet çetelesi gibi, kötü alışkanlıklar çetelesi gibi vesaire. Aylık kısmı şöyle. Aylık kısmı böyle ilk başta. Sonra da haftalık kısmı geliyor. Bu aylık tablodan sonra haftalık kısmı geliyor. Bu arada söylemedim en başta, yine unuttum ama bu tarihsiz bir ajanda. Kendiniz tarihleri dolduruyorsunuz. Haftalık olarak da böyle. Böyle gidiyor. Siz tarihlerini vesaire kendiniz yazıyorsunuz. Dediğim gibi bu ajanda içerik olarak çok dolu. Bu yüzden bu çok doluluğu beni çok rahatsız etmişti. Bu sebeple de 2020'de Le Color markasından, aslında 2020'de Le Color markasından böyle büyük, mesela diğer ajandalarla boyunu karşılaştırayım. Şöyle. Böyle büyük bir A5 boyutum bu acaba. A5 boyutunda 17'ye 24. Noktalı bir defter aldım. Şöyle belli oluyor mu bilmiyorum. Böyle noktalı bir defter kendisi. Ben bu defteri kendim kullandım. Dediğim gibi içeriğini maalesef yine gösteremiyorum ama kendime göre dizayn etmiştim. Bu ajanda 2020'de bitmedi bu arada. 2021'de bu ajandaya devam ettim. Hatta onu da yazmışımdır. Şöyle 2020 diye başına böyle bir şey yapmışım. Öteki ajandadan o kadar çok bıkmıştım ki, o kadar da onun doluluğundan çok bıktığım için <laughs> böyle bir deftere geçme ihtiyacı duymuştum 2021'de. 2021'de de dediğim gibi bu deftere devam ettim. Şöyle 2021 yazmışım. 2021'de buna devam ettim. 2021'de tabii bu ajanda bitti ortasında. Ondan sonra 2021'in devamında ikinci yarısında da şöyle yine Muslim Walk'tan böyle bir noktalı bir defter aldım. Yine diğeriyle aynı boyutta. Bunu da kendim kafama göre kullandım ama bunun 2021 bittiğinde bu defteri dedim ki ben artık böyle bir şey kullanmak istemiyorum. 2018'den 2021'e kadar kullandığım bütün ajandalar böyle farklı farklı türler denedim. Ama en sonunda düz sade bir ajanda ve tarihli bir ajandaya karar kıldım. Tam da o yıl Ecmel Soylu'nun markası olan youna markası çıktı. Şöyle yazılıyor. Şöyle göstereyim, arkasında da çıkmıştı. Düz sade bir kapak ve içerisi gerçekten tasarımı çok sade, çok sade. Bu yüzden de benim çok ilgimi çekmiş. Tam benim istediğim gibi bir şeydi ve tam zamanında gerçekten çıkmıştı ve imdadıma yetişmişti. Önünü ben böyle süsledim gördüğünüz gibi sevdiğim şeylerle. Bunun içeriği çok sade. Dediğim gibi yine maalesef yine gösteremeyeceğim. Yani bu kadar gösteremeyeceksin madem neden <laughs> ajanda videosu çekiyorsun derseniz haklısınız, evet. Bir şey diyemem. Ben bu ajandayla birlikte artık 2022'de, yani 2022'de bu ajandayla birlikte sticker kullanımına başladım ve 2022'den beri <laughs> bütün ajandalarım sticker dolu. Bir sürü sticker'ım var. Gerçekten çok seviyorum stickerları. Bu dediğim gibi yıllık bir ajanda ve haftalık kısımları var. Önce aylık bir tablo, sonra haftalık kısımları var. Gerçekten çok güzel, tamamen kullanıcıya hitaben olan bir markaydı. Zaten o kadar çok beğendim ki 2023 yılında da Tekrar yine Youna'yı aldım. Ama bunun boyutu epey büyüktü. Şöyle göstereyim bir önceki yılla. Bunda da yine böyle <laughs> önünü böyle süsledim. Arkasını da böyle süsledim. Gerçekten böyle bakınca aşırı hoşuma gidiyor. Bu da aslında mantık olarak 2022 ajandasıyla mantık olarak aynı. Yani içerik olarak aynı. Hiçbir farklılığı yok. Sadece girişinde böyle bir çizimi var. Şöyle 2023 ajandama kendimi yapıştırmaya. 2023 ajandasında benim için değişik olan şey ilk sayfaya kendi fotoğrafımı yapıştırmaya <laughs> başladım. Kendi vesikalım. O da benim 8. yaşındaykenki vesikalım. Şöyle bu ajandanın da yine bir önceki ajandanın da bu arada. Böyle önce bir aylık kısmı var. Sonra da haftalık sayfaları geliyor. Bu ajandanın diğer ajandadan farkı, diğer ajanda çok beyazdı. Çok beyaz sayfaları vardı. O da bir noktada göz yorabiliyor. Çok keskindi çünkü. Bunda daha ivory mi deniyor buna bilmiyorum ama daha böyle sarımtırak <clears throat> bir kağıt kullanılmış. O yüzden daha rahat bir şekilde yazılıyordu. Yani göze daha çok hitap ediyordu. Okuduğum kitapları ve izlediğim ajandanı nasıl kullanıyorsun derseniz, ay bundan hiç bahsetmedim. Üniversitedeyken doğal olarak üniversitedeki işte sınavlarımı yazıyordum. Ödevler varsa onu yazıyordum. Derslerle ilgili şeyleri yazıyordum. Okuduğum kitapları, izlediğim şeyleri de yazıyordum. Gösterdim hatta bir sayfada izlediğim şeyleri yazdığımı. Ama üniversiteden mezun olduktan sonra KPSS'ye çalıştığım bir süre yine diğer, ondan sonra 2020'de mezun oldum ben. 2020 yılından sonra kullandığım ajandalarda da KPSS ile ilgili şeyleri yazıyordum. Ama genel olarak bütün ajandalarımı okuduğum ve izlediğim şeyleri listelemek, okuduğum, izlediğim şeyleri arşivlemek olarak kullanıyordum. Bu ajanda tamamen öyleydi. 2022 ajandası değil, bu 2023 ajandasını tamamen okuduğum ve izlediğim şeyleri arşivlemek üzerine kullandım. Şöyle bir örnek sayfa göstereyim. Böyleydi. Bütün sayfalara böyle stickerlar yapıştırıyordum evet, ama daha çok kalın, bunu da göstereyim. Daha çok okuduğum, izlediğim şeyleri yazıyordum. Bu ajanda gerçekten boyut olarak çok büyük. Yani çok fazla şey yazmak isteyen, yapıştırmak isteyen için çok iyi bir boyutta. Ama benim için büyüktü. O yüzden eğer 2024'te de youna markasından Ecmel Soylu şey çıkarsaydı, ajanda çıkarsaydı, küçük boy olsaydı küçük boyunu alacaktım. Çünkü dediğim gibi bu benim için çok büyük bir boy. Bu ajandaların, iki ajandanın da youna markasının sonunda noktalı sayfalar var. Şöyle göstereyim bir dakika. Şöyle noktalı sayfalar var. Son bir 15-20 sayfasında galiba. Onları da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şöyle bir cep var. Bu cepte de unuttuğum şeyler varmış.
Ardından yine bir Türk markası olan Prev markasına geçtim. 2024 yılında ve şu anda kullandığım ajanda da bu, onu da göstereceğim birazdan. 2024 yılında en sevdiğim rengi görebiliyorsunuz bu arada, değil mi? Diğer iki ajanda da mavi renkte. 2024 yılında da Prev markasını kullanmaya başladım. Çünkü Ecmel Soylu artık youna markasıyla ajanda çıkarmamaya başladı. Bu yüzden ben de farklı bir ajanda arayışına girdim ve Prev'i keşfettim. Bu da aslında yine Ecmel'in çıkardığı ajanda mantığında çok sade, gayet sade, minimal ve kullanılabilir bir ajanda oldu. Bunun da başlangıcını şöyle kapı, deri, bu arada elma derisinden yapılmış. Yani böyle deri bir tasarım şeyi var. Dışı var. İçine yine kendi vesikalığımı yapıştırdım. Şöyle görebileceğiniz üzere. Bu ajandaların, evet şimdi geldik. Bir dikleşiyorum şöyle. Geldik. Prev markasını çok seviyorum. Bu arada bundan sonra da hep Prev markasını kullanmaya devam edeceğim. Çok yüksek ihtimalle, her ne kadar bir tık pahalı olsalar da çok kaliteliler ve her şeyleriyle çok kaliteliler. Çok seviyorum. Tam benim kullanmak istediğim bir şey türü. Ajanda türü. Ama ve lakin şöyle bir sıkıntımız var. Bu ajandalar bir önceki yılın Aralık ayından başlıyor. Yani 2024 yılı ajandası neden 2023 yılının Aralık ayından başlıyor? Ben doldurdum tabii ki ama zaten 2023 ajandasında yani Aralık ayını ben dolduruyorum istediğim gibi. Niye tekrar 2024 ajandasının başında da Aralık ayını 2023 Aralık ayını doldurayım? Benim pek hoşlandığım bir şey olmadı açıkçası bu ajandada. Aylık kısmı şöyle. Şurada bir böyle bir boşluk var. O boşluğa izlediklerim ve okuduklarımı şöyle göstereyim. İzlediklerim ve okuduklarımı yazıyorum ben. Haftalık kısmı da hiç bu arada <laughs> 2000, şimdi görünce çok komik geldi. 2024 yılında çalışıyordum ben bir markette. <laughs> Ve ne kadar bunalmışsam artık size yaptığım şu sayfayı göstereceğim. Bazı ajandayı sadece böyle kullanıyorum mesela. Az önce gösterdiğim sayfa çok düzgündü bir önceki yılda. Ama bazen böyle kullanıyorum. Boş kalmasındansa içimdeki o nefreti, işe olan o nefreti böylelikle atmış <laughs> olmuşum. Ay çok komik geldi şimdi böyle görünce tekrar. Şöyle bir sayfa göstereyim mesela. Şu Sümeyye'ye gitmiştim. Sümeyye'lere gitmiştim Zonguldak'a. Orada Sümeyye ile birlikte yapmıştık. Sümeyye yapmıştı bunu galiba. O vermişti. Böyle şeyleri yapıştırmaya başlamıştım 2024'te. Önceki yıllarda işte 2020'ye kadar normal yazıyordum sadece ne yaptığımı. 2020'den işte 2020'de de stickerla süslemeye başladım. Ondan sonra hep stickerlar kullanarak böyle ufak ufak stickerlarla süslüyordum. Mesela şöyle bir aylık kısım göstereyim.
Şöyle stickerlarla, okuduklarımla vesaire böyle süslediğim bir aylık kısım. Ama bazen hiçbir şey yazmıyorum. Boş sayfalar da oluyor. Çok nadir bu arada boş günler bıraktım. Boş bırakmamak için sticker falan yapıştırıyorum. Yani siz nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. O kadar çok şey yazmışım ki mesela şöyle aylık bir kısım yine. Aylık kısımlar bu ajanda da böyle ilk defa bu kadar aylık tabloları doldurmaya başlamıştım. Bu çok hoşuma gidiyor şimdi tekrar bakınca. Aylık kısımları öyle doldurmak çok tatlı. Ayın bütününe bakmak çok tatlı gözüküyor gerçekten. Prev'in de sonunda aynı Youna'da olduğu gibi noktalı boş sayfalar var. Mesela ben onlardan birini yerde bulduğum bir Türk bayrağı vardı. Onu yapıştırmıştım. Şöyle göstereyim efendim. Mesela böyle şeyler yapıştırabilirsiniz. Ve o son noktalı sayfaları ben çok kullanamıyorum. Neyle ilgili kullanacağımı bilmiyorum açıkçası. Bu yüzden yılın sonunda şöyle okuduğum kitapları böyle sticker şeklinde çıkartıp ve izlediğim dizi filmleri sticker şeklinde çıkartıp böyle en sona yapıştırmıştım. Bu ajandaların sonunda bu arada o yıl nasıl geçti onunla ilgili de bir şeyler yazabilirsiniz. Ve şimdi benim biricik gözdeme geliyoruz. Şöyle yanarlı dön. Dediğim gibi bundan sonra muhtemelen ben Prev'den devam edeceğim. Pahalı bir marka. Tekrar diyorum diğer ajandalara göre biraz pahalı ama çok kaliteli olduğu için ve tam olarak benim istediğim ajanda olduğu için ben Prev'den devam edeceğim muhtemelen. Bu yılda 2025'te de aldığım ajanda bu. Hemen giriş sayfasını gösteriyorum. Bununkini çok beğendim çünkü. Şöyle bir giriş sayfası var. Bu arada devam ediyorum. Arada böyle canım güzel bir sticker alıyorum. Onu yapıştırıyorum falan. Bu tamamen bitmiş hali değil. 2025 yine 2025 takvimi var girişinde. 2024-2026 takvimleri de var. Bu ajanda dediğim gibi Aralık ayı, bir önceki yılın Aralık ayından başladığı için ben buna <laughs> sinirlenmiştim ve Vision Board'un bu hayal panosu işte herkesin yaptığı. Normal ben hedefler olarak yazardım önceki yıllarda. Ama bunda dedim ki madem ben de bir hayal panosu yapayım. Bu arada bir önceki yıl dijital olarak yapmıştım onu. Ama bu yıl dedim bari öyle yapayım ve o Aralık, bir önceki yılın Aralık kısmı için ayrılan sayfalara Vision Board'daki fotoğraflarımı yapıştırayım diye düşündüm. Şimdi onları göstereceğim mi? İşte bak yine her şey çok özelime giriyormuş gibi hissediyorum. O yüzden şunu gösterebilirim. Toplam 3 sayfa Vision Board yaptım bu arada. Yani 3 böyle 3 yer. 3 sayfada değil daha fazla. Şöyle o üçünden biri bu. Hayal panosu olarak kullandığım üçünden biri. 3 sayfadan biri. Şimdi ben böyle ilk başta sayfaları böyle kullanınca böyle fotoğraflar falan yapıştırınca benim çok hoşuma gitti. Sonra dedim ki niye bu insanların junk journal dediği ne olarak çevrilebilir junk journal?
Bilemedim junk journal ne diye çevirsem ama junk journal dediği böyle oradan buradan buldukları şeyleri böyle çer çöpü alıp yapıştırdıkları bir ajanda türü var. Dedim ona dönüştürebilirim ben. İlla böyle her şeyi uzun uzun yazmama gerek yok. Hem bir sürü sticker'ım var. Sticker'lar da yapıştırabilirim diye düşündüm. O yüzden bu ajandamı bu yıl öyle kullanmaya karar verdim. Yine şöyle bir ve aylık kısmı ocağın ocağı 2025 ocağı göstereceğim. Şöyle renkli kalemlerle yazmaya başladım. Yani bu yıl biraz daha renkli, biraz daha fotoğraf, daha görsele dayalı bir yıl olacak benim için ajanda kullanma konusunda. Fark ettiyseniz ilk kullandığım ajandadan beri ne kadar çok gelişti. Ama bu uzun bir süreç. Yani 2018'de başladım, 2025 ajandam artık. O zamandan bu zamana çok gelişti ve değişti. Ben de hem o yıl nasıl hissediyorsam o ajandayı öyle kullandım. Hem de zevkim de gittikçe değiştiği için kendi zevkime göre de ajandayı değiştirmeye başladım. Böyle renkli, rengarenk bir şey yaptım. Burada sayfalar çok güzel ama gösterebileceğim sayfa başka insanlarla fotoğraflarımı çıkartıp yapıştırdım. Sonra şöyle dur şuraları kapatmam lazım. Mesela YouTube'a başladığım hafta için <laughs> şöyle bir sayfa yaptım. Şurası YouTube'a, şurası şu taraf YouTube'a başladığım sayfa. Burası da böyle aldığım şeylerin, işte çer çöp yani aldığım şeylerin kağıtlarını falan yapıştırdım. Gerçekten yıllardır YouTube'a başlamak istiyordum. Bu yüzden mesela bu sayfayı tekrar şöyle göstereyim. O sayfayı YouTube'a ayırdım böyle. Şubat. Çok tatlı değil mi? Harika. Gerçekten ajanda kullanmak harika bir şey. Hep gülüyorum farkındaysanız. Çünkü ajanda kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Mesela İstanbul'a gittiğim bir şey var. Arkadaşımın güzel yüzünü kapatayım. Bana kızmasın. Şöyle. Bir dakika hemen göstereceğim. Şöyle. <laughs> Dur. Şöyle bir sayfada yaptım. Arkadaşımın yüzünü kapattım çünkü o gözükmek istemez. Başka. Ha, bu sayfa hep benden oluşuyormuş. Bak bunu gösterebilirim. Mesela böyle bir sayfa. Yani ben artık 2025 ajandamı hep böyle kullanmaya başladım. Ama bu demek değil ki hep böyle kullanacağım. Değişebilir aralarda bazen. Mesela daha çok sticker yapıştırdığım bir sayfa göstereceğim şimdi. Mesela şöyle bir sayfa. Hem sticker yapıştırdım hem kendi fotoğraflarımı, arkadaşlarımla olan fotoğraflarımı çıkartıp yapıştırdığım böyle sayfalar hazırlıyorum. Bunun da normalde haftalık kısmı böyle. Boş aylık kısmı da hemen göstereyim kullanmadığım Bir dakika. Boş aylık kısmında böyle. Dediğim gibi böyle farklı markalardan farklı ajandalar kullanıyorum. Kullandım hep bu zamana kadar. Prev'de şimdilik karar kıldım ama belli olmaz tabii. Prev'den devam eder miyim etmez miyim? Ajanda kullanmak benim için, tekrar az önce de söyledim ama ajanda kullanmak benim için o yıl nasıl hissediyorsam öyle kullandığım bir ajanda türü. Üniversite okurken üniversiteyle ilgili şeyleri yazıyordum. Üniversite dışında yaptığım etkinlikleri yazıyordum. Yine okuduğum kitapları, izlediğim dizileri, filmleri yazıyordum. Üniversiteden mezun olduğum bir süre KPSS'ye çalıştım. Uzun bir süre KPSS'ye <laughs> çalıştım. KPSS'ye çalıştığım yıllarda KPSS ile ilgili gelişimimi takip etmek için kullanıyordum. Yine okuduğum, izlediğim şeyleri ama hep yazıyordum zaten. Ondan sonra bir süredir KPSS çalışmıyorum. Mesela işe gidiyorum. İşle ilgili şeyleri yazıyorum. Ne kadar nefret ettiğimi falan yazmışım mesela birçok sayfada. <laughs> Yani ben o an nasıl yaşıyorsam, o an nasıl hissediyorsam onları yazıyorum genel olarak. Öyle o şekilde kullanıyorum ajandalarımı. Ama bu yıl dediğim gibi biraz farklılık yapıp daha böyle görsele dökmek istedim o işi. Çünkü çok fazla fotoğraf elimizde fotoğraf olarak bulunmuyor. Hep telefonlarla çektiğimiz için her şeyi. Fotoğraf çıkartmıyoruz genelde. Ama ben ajanda kullanıyorum ve bir şeyler de yazmak istemiyorum öyle. O zaman bunu fotoğraf albümü gibi kullanayım bir noktada diye düşündüm. Göstermediğim sayfalarda buluştuğum arkadaşlarımla olan fotoğraflarım var mesela. Doğum günümü kutlamıştı ailem ve arkadaşlarım. Onlarla birlikte çekildiğim fotoğraflar var. Onları gösteremiyorum özel olduğu için ama. Yani böyle fotoğraf albümü gibi. Zaten şöyle bakarsanız ajandaya daha Şubat ayı yeni bitti. Mart ayına yeni girdik ama böyle çoğaldı. <laughs> Böyle kalınlaştı ajanda. Güzel oluyor yani. Yaşanmışlık benim hoşuma gidiyor gerçekten. Hiç böyle şey değilim. Çok düzenli bir şekilde kullanayım. Yani böyle çok tertipli bir şekilde çok düzgün yazayım yazacaklarımı. Aman işte orasından burasından bir şeyler çıkmasın etmesin. Hiç öyle bir derdim yok yani. Kullanılmışlık bu. Kullanılmışlık. Böyle. Ajanda kullanmak benim hayatımı zorlaştıran bir şey değil. Çünkü bazı insanlar hayatını çok zorlaştırıyor ajanda kullanırken. Ajanda kullanmayı çok zorlaştırıyorlar ama bu size zevk vermesi gereken bir şey. Ünlü düşünür, YouTuber, influencer, içerik üreticisi Ecmel Soylu ne demiş? Siz ajandaya değil, ajanda size hizmet etsin demiş. Haklı. Ajandalarımız bize hizmet etsin. <laughs> Ben tamamen bu şekilde ilerliyorum yani ben de ve kullandığım ajanda o an nasıl hissediyorsam dediğim gibi o şekilde kullanıyorum. Ajandalarla ilgili söyleyeceğim şey bu kadardı. Bir de bu yıl ben kitap ajandası da kullanmaya başladım. Şöyle kitap ajandası içinde Victorious Journals'tan böyle bir şöyle yumuşak bir ajanda aldım. Bu ajandamın da en başını böyle <laughs> yaptım. Ajandaların ve defterlerin başlarını böyle süslemeyi çok seviyorum çünkü ben. Şöyle mesela okuduğum günleri takip ediyorum burada. Maviye boyuyorum okuduğum günleri. Böyle bir okumak istediklerim şeyi yaptım kendi kütüphanemden. Böyle bir liste yaptım. Sonra şöyle bir aylık kısım var. Ve böyle bir haftalık kısım var.
Bu şekilde kullanıyorum ben bu ajandayı da. 2025'te böyle iki ajanda kullanıyorum. Zaten fark ettiyseniz bunu görsel olarak kullandığım için okuduğum şeyleri, izlediğim şeyleri çok fazla yazmıyorum buna. Onları daha çok burada tutuyorum. Bir de YouTube için kullandığım bir defter var. Aslında bu defter şey değil. Şöyle düz bir defter. Bu hiçbir şey yok. Mr. DIY'dan almıştım. Bunda yine reklam değil hiçbiri. Tekrar belirteyim. Bu böyle çizgili. Şöyle bir defter. Bunu da kapak yaptım. Buna da <laughs> böyle bir giriş yaptım. Bayılıyorum böyle şeylere giriş yapmaya. Çok seviyorum. Mesela NGK Bal kitapları ve kitapları diye bir video yapmıştım. Onunla ilgili serileriyle ilgili, o serilerinin konusuyla ilgili vesaire bir şeyler yazdım. Şöyle bakabilirsiniz. <laughs> Göstermeyeyim yine. Mesela bunda bir sonraki yazar da Alper Canıgüz olacak. Benim en sevdiğim Türk yazar artık. Çok fazla kez söylüyorum bunu. Onun kitaplarıyla ilgili böyle notlar aldım. Onları yazdım. Böyle kullandığım bir defter. 2025'te bunları kullanıyorum. Hatta geçen yıl bir tane de duygu ajandası almıştım. Ama mesela onu çok 3-4 ay falan kullandım galiba. Yani o an hissettiğim şeyleri böyle bir iki cümleyle yazıyordum o ajandaya. Ama çok devam edemedim. Çok sürdürülebilir olmadı ve bıraktım mesela. Yani 3-4 ay kullanıp tamamen bıraktım o ajandayı. Sıkıntı değil yani. Ajanda kullanmak bu kadar stresli bir şey değil. Kendinize bir şeyleri çok stres haline getirmeyin bence. Zaten hayatta çok fazla streslenebileceğimiz şey var. Hem gündemden hem ekonomiden dolayı hem herkesin kendi bireysel hayatında, özel hayatında, aile hayatında yaşadıklarından dolayı çok fazla stres sahibi olduğumuz şeyler var. Bu yüzden böyle ajanda kullanmak gibi çok bir şeyi de çok kendinize dert etmeyin yani. Şunun rengi harika. Ben bu yıl mora biraz takmışım galiba. Moru hiç bu kadar sevdiğim bir yıl olmamıştı. Ama çok hoşuma gitti. Bu videoda bu kadardı. Biraz karışık bir video oldu gibi geldi bana çekerken. Çünkü böyle çok fazla ne diyeceğimi bilemedim. İlk defa ajandalardan bahsediyorum. O yüzden bilemedim çok fazla ne diyeceğimi. Umarım eğlenceli bir video olmuştur sizin için. Ajandalar hakkında merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Söylemek istediğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlarda konuşabiliriz dediğim gibi. Bu arada sosyal medya hesaplarım, diğer sosyal medya hesaplarım da açıklama kutusunda var. Oradan onlara da bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve kitap okuyun. <laughs>